Merhaba arkadaşlar. Bugünkü bölümde sizlere ESET Antivirüs nasıl kurulacağını göstereceğim. Nasıl yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle ESET 120 ya da 180 günlük sürümü, yani 120 günlük bir anahtar key'i yaklaşık 60 lira ve bu 120 gün ve 180 gün sonra bilgisayarınız açık olsun olmasın bu günden kesiliyor ve daha sonra tekrar almak zorunda kalıyorsunuz. Benim vereceğim dosya sayesinde ESET'iniz full olacak. Bir güne bile 5 kuruş para vermeden ESET ne diye aynı verimi sağlayarak satın almış olacağız. Aslında satın almış olmayacağız. İçinde crack dahil olduğu için hiçbir adım, yani hiçbir hani satın alma ile ilgili bir konu açılmayacak. Şimdi nasıl yapacağız? Önce bu siteye giriyoruz. Feyzullah Akyüz blogspot.com tarayıcımızı açalım. Buraya www.feyzullahakyüz.blogspot.com dedikten sonra Enter'a basıyoruz. Buradan girdikten sonra ister buradan site aradan ESET yazın, istersen buradan antivirüs bölümüne tıklayalım. Burada antivirüsler sıralanacak. Buradan arkadaşlar bir dakika. Buradan ESET Nod 32 veya ESET Smart Security seçiminiz oluyor. Bunların ikisinin arasındaki fark var. Bunlar bu farkları konunun ya da yazının altındaki yazıları okuyarak, hani ona ait yazıları okuyarak öğrenebilirsiniz tabii ki. Şimdi göstereyim hemen. Şuradan bakın mavi diyor. En yüksek hızda indir diyor. Şu şekilde. Buraya basarak hıp hızlı indirebilirsiniz. Direkt tek tıklıyorsunuz sadece oraya, buraya. Şimdi burada not geçeceğimiz çok önemli bir şey var. Daha sonra burada önemli olan şey elinizde olan antivirüs yüklüyse herhangi bir antivirüs, bakın. Antivirüs yani Windows'un kendi antivirüsü bile bu etkileyecektir. Setting içindeki crack, yani içindeki korsan dosyasını kapatmaya yarayacak ve ESET'iniz full olmayacaktır. Belli bir zaman sonra süre konusu açılacaktır. Bunun için denetim masasına girip buradan denetim masasına girip program kaldır veya programlar bölümünden buraya ulaşın. Daha sonra burada herhangi bir antivirüsünüz varsa ESET olsun, eski bir ESET'iniz olsun, işte Windows'un kendi antivirüsü olsun, tıklayıp kaldırın. Bu kadar yani. Daha sonra kuruluma geçiyorsunuz. Bir de eğer varsa ve kaldırdıktan sonra bilgisayarınızı kapatıp açın. Bu çok önemli bir konu. Bilgisayarınızı kapatıp açmazsanız yarı yolda hata verir. Şimdi ESET Smart Security kuracağım ben 7 final. Sağ tıklayıp yönetici olarak açın. Bilgisayarınız Windows 8 değilse, Windows yani XP gibi bir sürümü kullanıyorsanız yönetici olarak açmanıza gerek yok. Normal olarak açabilirsiniz. Şimdi kurulum başlıyor ekranıyla ilk adımı tamamladık. İkinci, zaten bundan sonra kurulum yok. Bildiğiniz normal. Şurada bir şey çıkıyor bakın şöyle. Sakın bunu ellemeyin. O kendi tıkır tıkır kuracak. Ben de bu arada bir şey göstermeye çalışayım size. Bu siteye girip bana ait olan blog. Buradan istediğiniz her programı full olarak indirebilirsiniz. Bunu da burada söyleyelim. Buradan işte Battlefield falan atmışız. Böyle oyunlar. Yani istediğiniz oyunu buradan hemen indirebilirsiniz. Zaten 57.000 kişi girmiş, medya total falan Rust falan varmış. İstediğinizi indirebilirsiniz. Bu burada böyle sürecek. <coughs> Buna sakın tıklamaya kalkmayın. Sağa tıklamaya kalkmayın. Hiçbir şey olumsuz, yani hiçbir cevap vermeyecektir. Ve bu böyle bir 6 dakika 4 dakikaya kadar bilgisayarınızın hızı da dahil olmak üzere sürekli değişir. Ama 3 dakikadan fazla bir şekilde bekleyeceksiniz. Ellemeyin. Birazdan hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar. Yine başka bir adımdayız. Şu an bir şeyler çıkmaya başladı. Bir dakika. Şu an böyle hani bilgisayarda onaylar falan çıkmaya başladı. Yani şu an aynen şu an böyle bir şey çıktı. Size çıkar çıkmaz bilmiyorum artık. Ama çıkması lazım, hani ben kurduğum çoğu bilgisayarda bakın gördüğünüz gibi. Buradan hangisi seçiyorsunuz? Biraz bekleyeceğiz. Evet, artık bitti. Güncellememizi yapalım. Bakın burayı ellemeyelim. Şu. Bakın ürün etkinleştirildi diyor. Şurada bir yerde. Bir saniye. Şurada bir yerde lisans bilgisi oluyor. Şurada herhalde. Lisans bilgisi yok. Bunu da kurcalamayın. Bozulur yani. Sınırsız artık yani şu an hani normal. Neyse, beni bu adresten takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.